13 milyar dolar çok büyük bir servet ya. Çünkü çok fazla insanın gözüne soktu yaşadığı hayatı. Nasıl kolay para kazanırım? Öyle bir şey yok ya. Eğer her yer size paranıza karşı %10 veriyorsa, bir yer %50 veriyorsa ben bundan korkarım.
Tam 25 sene önce gündemdeydi Kenan Şeranoğlu. Aradan geçen uzun yıllara rağmen her benzer olayda adı hep gündeme geldi.
Örnekler de.
Bir fotoğrafla hayatı alt üst olmuştu. Günümüzde ise o fotoğraflardan oldukça çok var. Lüks yaşamlarını paylaşan paylaşana. Kenan Şeranoğlu son günlerde gündeme gelen fenomenler, fon vurgunu ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu.
Sizin hayatınız bir fotoğrafla değişti.
<laughs> Bir video fotoğrafla, meşhur kılıçlı resmimle.
Bir video ve fotoğraf kılıç resminizle.
Evet.
O zaman da insanlar işte çok lüks yaşamlar söyleniyordu. Şimdi günümüze dönecek olursak. Mesela sosyal medya fenomenleri var. Özellikle Dilan Polat soruşturma geçirdiği için söyleyeyim.
Evet. Medyadan görüyorum, evet.
Soruşturma geçirdiği için. Sizinle benzerliği var mı? Mesela insanlar şunu söylediler. Ya biz aç susuz gezerken bu paranın kaynağı ne?
Evet.
Dediler. Siz o zaman böyle bir şey hissediyor muydunuz? Kendi döneminizle ilgili soruyorum. Bir de bu Dilan Polat'ın bu paylaşımları, onun da bu paylaşımları yaptı.
Benim şöyle bir idem var. Bir insan eğer çok çalışıp çok para kazanmış istiyorsa bu daha iyi yaşamak içindir. Yani ben çok güzel paralar kazanıp da neden kalitesiz bir hayat süreyim? Ben tabii ki iyi bir araba kullanmak isterim, iyi bir yerde yaşamak isterim, güzel giyinmek isterim. Bunu saklamanın bence çok hoş bir şey olduğunu inanmıyorum. Ancak bunu gözü sokmak da o kadar ayıp bir şey.
Kenan Şeranoğlu paylaşımların göze sokulmasının ayıp ve görgüsüzlük olduğunu söyledi.
Ben o zaman Türkiye'de işte kullanırken bunu işte atıyorum Bağdat Caddesi'nde ben Nişantaşı'nda 3. vites alırdım ki hemen ses yapmayayım, kimse rahatsız etmeyeyim diye. Şimdi görüyorum aynı arabayı kullanan birinci adam yapıyor. Senin zaten çok göze batan bir araban var. Bir de bunu sesle duyurmana gerek yok. Yani ben biraz daha sessizliğin daha güzel bir şey olduğuna inanıyorum.
Dilan Polat'ın paylaşımları, sosyal medya fenomenleri hepsi dikkatini çekmişti. Kenan Şeranoğlu kendisiyle o fenomenlerin arasında hiçbir benzerlik olmadığını iddia etti.
Bence Dilan Polat, bilmiyorum, hiç tanımıyorum olayı, yanlış anlamayın. Haklı, haksız, suçsuz bilemem. Hiçbir suçu olmasa dahi, her şeyi dört dörtlük işte kanunlara göre kazanmış olsa dahi yine başı belaya girerdi. Çünkü çok fazla insanın gözüne soktu yaşadığı hayatı.
Kurduğu saadet zinciriyle çok para kazandığını söyleyen Şeranoğlu, rahmetli ünlü iş adamı Sakıp Sabancı'nın kendisini lüks yaşamla alakalı uyardığını iddia etti.
Beni aramıştı. Senin dedi arabam var. Evet dedim, ben var. Ah be oğlum dedi, bende de var ama benimki dedi kanda dedi. Türkiye'de kullanılmaz arabaya göze batarsın dedi. Bana çok garip gelmişti ya. Yani bir sanayici alın teriyle para kazanıyor, istihdam sağlıyor, para kazanıyor, bunu vergisini ödüyor. Ama dilediği arabayı kendi ülkesinde kullanamıyor. Bana çok ters gelmiş o zaman bu. Anlayamamıştım. Haklıymış meğersem.
Kenan Şeranoğlu, Türkiye'de son dönemlerde gençlerin kolay yoldan para kazanma hayalinde olduklarının altını çizdi.
Nasıl kolay para kazanırım? Öyle bir şey yok ya.
Kolay para diye bir şey yok dünyada. Alın teri olmadan, emek olmadan, koşturmadan, eğitim olmadan, bununla ilgili ciddi bir çaba vermeden para kazanılmaz.
Aralarında Arda Turan, Emre Belözoğlu, Muslera gibi futbol dünyasından ünlü isimlerin de olduğu çok sayıda kişiyi dolandıran bankacı Seçil Erzan'ın kurduğu Ponzi sisteminde milyonlarca dolar kayıp. Şeranoğlu fon vurgunuyla da alakalı açıklamalarda bulundu.
Eğer her yer size paranıza karşı %10 veriyorsa, bir yer %50 veriyorsa ben bundan korkarım. Hani niye bu adam bana herkesin 5 mislini veriyor derim. Ben ona güvenemem, kendi adıma konuşuyorum. Yani eğer orası sıra dışı bir size bir şeye vaat ediyorsa burada bir bit yeniği vardır diye düşünüyorum. 13 milyon dolar çok büyük bir servet ya. Yani ben bunu ancak yani çok ciddi bir kuruma verebilirim ama bir kişiye bilmiyorum yani veremem yani. Öyle bir param yok da olsa da veremem. Çok üzüldüm çünkü o futbolcular, o iş insanları, o hatırı sayılı kişiler hiçbirisi bu paraları paradan bulmadı, havadan bulmadı. Hepsi alın teriyle ciddi kariyer yaparak, ciddi emek sarf ederek elde ettiler. Keşke daha dikkatli olsalardı. Keşke daha çok araştırıp bu paraları yatırsalardı diyorum.